Arkadaşlar kolay gelsin. Ben Olcay Karadayı. Karadayı Japon Oto Yedek Parça. Arkadaşımızın e, P V C valfi değişiyor. Yani buradaki bakın arkadaşlar, burada conta var. Buranın olduğu yerde conta var. Bu girden yeri. Burası her zaman sertleşir. Burayı değiştirirken zor çıkartıp contayı, bilginiz olsun. Bu çünkü conta hem sıcak hem soğuk olduğu zaman içinde e, çatlama oluyor, kırılıyor. Önemli olan da bu contayı çıkartırken de içine kaçırmamanız önemli. Ee, bir de onu söyleyeyim size, çıkartırken de ince cımbızlarla, e, cım, eğer içine kalırsa cımbızla da çekebilirsiniz, alabilirsiniz. Biz yarım saatten fazla uğraştık. Yani üst kapağı söktürmemek amacıyla. Yasin arkadaşımız da burada aynı zamanda benim yanımda. Ee, şimdi bu P V C valfini takacağız. Arkadaşımız Zonguldak'tan, e, Kilimli'den geldi. Ben normalde Zonguldak Devrekliyim. E, yerimiz Kocaeli Gebze. E, Gebze'deki dükkandan getirdim. Orijinal Aisin'dir arkadaşlar. Şimdi bu ürünü takacağız. Bu ürünün sebebi arkadaşlar, eğer buralarda yağ kaçakları, ondan sonra distribütörün oralarda kaçaklar, ondan sonra e, kar, şu kısımlarda yağlama, terleme gibi sıkıntılı olursa bu P V C valfinden kaynaklı arkadaşlar. Bu P V C valfi elli bin ile seksen bin arası mutlaka değiştirilmesi gereken bir parçadır. Eğer bu valfi değiştirmediğiniz zaman bunun içinde valf var. Bakın e, içinde valf var, artı gözenekler var. O gözenekler içinde yay sistemi ne oluyor? E, yay esnekliğini kaybediyor. Kaybettiği zaman demir yorgunluğu oluyor yani. O valf gaza bastığın zaman inip çıkmazsa, kapatırsa buradaki emme manifold'dan vere, emme manifold'una veremez. Emme manifold'dan da egzoza veremeyeceği zaman da içeride külbütör kısmının olduğu yerde, üst kapağının olduğu yerde sıkışma yapar. Sıkışma yaptığı zaman da bütün keçeleri patlatır. Yağ eksiltir, duman atar, arabanın çekişi e, düşer, ondan sonra rolantide dalgalanma olur. Çok nedenleri var. Bunun için bile motor yaptırırsınız arkadaşlar. Ben çoğu arkadaşlara da önerdim. Yani bu sebepten dolayı yemin ediyorum size motor bilene yaptıracak adamlar vardı. Ben yaptırmaktan vazgeçtim. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Şu kadarcık parça yüzünden elli kırk lira para vermenize gerek yok motor konusunda. Şimdi gelelim ee, şeye. Arkadaşımızı buraya takıyoruz. Contasını takıyoruz. Contayı taktık. P V C valfini de takıyoruz. Bakın P V C valfini takıyoruz buraya. Aynı zamanda arkadaşımız da çekiyor. P V C valfini contasını da taktık. Ee, şimdi ben aynı zamanda da size kamera çekeceğim. Kamera çekiyorum. Bir yandan da arkadaşım videoyu çekiyor. Yasin kardeşim, e, sen bunu ne zaman aldıydın arabayı?
Evet abi. Yaklaşık bir üç dört ay önce aldım aracı abi.
Tamam. Bunu hiç değiştirmemiş demiştin değil mi sen? Yani
Evet, orijinal parçaymış abi üstündeki.
zaten orijinal parça. Bak nasıl girdi. Tak diye oturdu.
Gördün.
Evet abi.
Şimdi bunu da buraya sıkacağız. Şimdi contasını da şuradan da sıkacağız. Şimdi buralara çok iyi bakman lazım. Yarın bir gün baktığın zaman eğer yağ eksiltme buralardan conta, bak içindeki her şeyi aldık, sen de gördün.
Evet.
Buradaki terlemelere de bakarsın, tamam mı? Yarın bir gün silersin, burayı yıkarsın. O terlemeler devam ediyor mu etmiyor mu kes. Ondan sonra bu da bak bu conta var ya, arasındaki conta özelliğini de kaybetmiş olabilir.
Evet abi.
Ondan da sızdırabilir. Ama bunu taktıktan sonra bu contayı içerideki buharı, yağı emme manifoldundan verecek, egzozdan atması gerekecek. Bunu, bu valvin özelliği budur. Şimdi arabanı çalıştır istersen, bir dakika şunları köşeye alayım.
Tabii.
Ben, ben çalıştırabilirim istersen ya da
Fark etmez abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen bir yandan da videoyu çek. Arkadaşlar e, aracımız burada, burada. Çalıştırsın yenge istersen.
Tamam.
Boştaysa. Gaza geçti. Gazda değil mi şu an?
Galiba abi. Gaza geçmiş olması lazım.
Gaza geçti. Arabanın çekişini, düzenini sen anlarsın. Bak bu valv arabanın nefes almasını rahatlatıyor. Onu sana söyleyeyim. Senin normalde burnun bir tanesi tıkalıysa rahat koşamazsın. Doğru mu?
Evet abi.
Bu da böyle. Buradan havayı alamazsa, buharı alamazsa, atamazsa buradan sıkıştırır. Sıkıştırdığı zaman da arabanın çekişi, yakıtı düşer. Onu sana söyleyeyim. Arabanın rolantide kaçta ona bir bak bakalım. Rolanti kaçta?
Şu an tam birde abi.
Tam birde. Isındığı zaman düşecek bu. Gazda mı şu an, benzinde mi?
Gazda abi şu an.
Gazda. Benzindeki olduğu zaman da az bir şey daha düş düşmesi gerekiyor. Normal şu an.
Evet.
Gazda olduğu için. Ha, kapatabilirsin yenge orayı. Şöyle yukarı doğru. Heh. Tamam. İstersen arabaya bin. Arabanın şeyine bak istersen. Titreme şey var mı? Rolantide dalgalanma var mı?
Şöyle göstereyim. Şu an rölanti sabit.
Sabit durdu değil mi?
Herhangi bir dalgalanma yok. Araç çalıştığından beri rölanti birde. Normalde ben bunu çalıştırdığımda birin biraz üstünde oluyordu.
Egzozdan şimdi duman atıyor mu bakayım. Eks gaza bas abi. Sen gazdasın. Normal. Bas abi.
Şu an gazlı olması normal. Buhar yani e, gazlı çalıştığı için bu normal buhar. Ama siyah, ha, soğuk zaten hava.
Soğukta zaten.
Ama siyah duman atarsa, yağ eksiltirse bil ki bu P V C valfindendir. Bu da benim aracım arkadaşlar.
Evet abi.
Bak kendi aracımı bile ne değiştirmedim yani. Diğerini değiştirdim. Arkadaşımız Zonguldak'tan geldi. İsmi neydi kardeşim?
Yasin Kara abi.
Yasin Kara. Ee, beni nereden tanıyorsun?
Seni Facebook'tan dolayı bulu- buldum abi. Oradan doğru tanıyorum.
Aynı memleketli çıktık. Ben Zonguldak Devrekliyim.
Evet.
Arkadaş Zonguldak Kilimli.
Evet abi.
Ee, rica etti. Ben de memlekete geldim dedim. P V C valfini oradan dükkandan göndeririz. Contasını dedim burada var benim elimde dedim. Depoda var dedim. Sıkıntı yok dedim.